Hepinize merhaba arkadaşlar, ben LuXo'r. Bugün sizlerle birlikte bir önceki videomun altına yazmış olduğunuz yorumlardan esinlenerek çokça kişinin şikayetçi olduğu bir durum karşısında iki çözüm önerisiyle geldim. Bu durum ne? Alt Z'ye bastığınızda bu ekran gelmiyor ya da oyun filtresine tıkladığınızda oyun filtresi yanda açılmıyor. Bunun iki yöntemi var. Muhtemelen sizin sorunuz ikinci göstereceğim yöntemle çözülecektir. Ama ben ikisini de göstermek istiyorum. O ufak bir kitlenin de olsa belki de birinci çözümden yararlanabilir. Videoyu fazla uzun tutmayacağım. Bir önceki video yaptığınız destekten dolayı teşekkür ederim. Umarım abone olur, beğenirsiniz, yorum atarsınız. Yorumların hepsini okuyorum. Desteğiniz için teşekkürler. Öncelikle alt tab atıyoruz. Daha sonrasında basit olan yöntemi göstereyim. <clears throat> CSGO'yu kapatıyorsunuz. Daha sonra buraya gelip Experience'a sol tıklıyorsunuz. Açılıyor ekran. Şu oyun içi yer paylaşımını aç var. Eğer bu sizde gri ise buna bir kere tıklıyorsunuz. Bu yeşil oluyor. Daha sonrasında kapatıp oyuna girdiğinizde gelebilir. Bunu yaşayan eminim ki az da olsa birkaç kişi vardır. Oradan faydalanırlar. İkinci yönteme geldiğimizde ise hatta baştan açalım. CSGO diyoruz. Özellikler diyoruz. Genel, yani genel kısmında başlatma seçeneklerine geliyoruz. Burası benim biraz dolu. Daha sonrasında sona geldiğimizde burada iki kod var. Bu iki kodu yazdığınız zaman muhtemelen sorununuz %90 çözülecektir. Eğer çözülmezse yorum bırakarak ya da benim de açıklama kısmında, videonun açıklama kısmında vereceğim Discord adresine iletişime geçerseniz size yardımcı olabilirim. Ama muhtemelen bu kodlardan sonra düzelecektir. Bu iki kodu alıyorsunuz. Ben zaten açıklama kısmında vereceğim. Başlatma seçeneklerine yazıyorsunuz. Sadece iki kodu. Daha sonrasında CSGO'yu kapatıp açıyorsunuz. Alt S yaptığınızda burası da gelecek. Şuna tıkladığınızda oyun filtresi de gelecektir. Ve bir öncekinde anlattığım renk seçeneklerini yaparak güzelce oyununuzu renkli renkli oynayabilirsiniz. Peki bu kodlar neden yazılmalı? Ne işe yarıyor? Ne demek? Bu kodlar 3. parti yazılıma izin veriyorum demek. Yani çünkü CSGO ayrı bir uygulama, Nvidia'nın bu uygulaması ayrı bir uygulama olduğu için 3. parti yazılımı olarak okuyor. Fakat yorumlarda okuduğum kadarıyla birkaç arkadaş demiş yapmayın hile geliyor falan karşınıza. Kendim uzun zamandır CSGO oynuyorum. Ve bunu uzun zamandır kullanıyorum. Yani oyun başladıktan ve bu renk ayarlarına haberim olduğundan beri ben bu ayarları kullanıyorum. Yani emin olun güven faktörünü etkileme gibi bir yalana inanmayın. Böyle bir şey yoktur. Tabii sizin tercihiniz, yine yapabilir, yine yapmayabilirsiniz.
Ama kendim bizzat oynayan biri olarak söylüyorum. Kesinlikle böyle bir şey yok. Benim karşıma gelmedi. İlla ki hile geliyor ama yani sırf sizin yüzünüzden gelmiyor, emin olun. CSGO'nun hilesi bitmez. Siz de benim tavsiyem dinleyip kullanabilirsiniz yani ama tabii sizin tercihiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yardımcı olmaya çalıştım. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Videoya like atmayı, abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Dediğim gibi herhangi bir sorunuz varsa yorumlarda yazabilirsiniz ya da Discord adresime gelebilirsiniz. Onun dışında bir dahaki videonun yorumlarına ya da like'ına göre gelecektir. Bir dahaki videomun konusu da şimdiden söyleyeyim. CSGO FPS arttıran ya da işe yarayan kodlar, konsol kodları hakkında bilgi vereceğim güncel olarak. Son zamanlarda baktığımda CSGO için içerik üreten YouTuber yok. Bu yüzden olabildiğince CS kitlesine hitap etmeye çalışıyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hepinizi seviyorum.